Uyuduğum zaman rahat uyuyorum. Yıkılan evimizde başını yastığa koyduğun zaman tedirgindin ha, yani şey oluyordun. Ama burada hiçbir sıkıntı yok. Yatayım yani, bol bol <laughs> yatayım. Deprem günü evdeydim. Akşam işte yemek yedik, çay içtik. Ufaktan bir salladı. Çocukları falan kucakladık. Çocukları aşağı indirdim. Elektrikler kesildi. Her taraf zindan gibi. Devlet çok güzel bir çalışma yaptı. Yani bu Gelincik Tepesi'nde bu evlerin yapılmasını imkansız diye görüyorduk. Ama devletimiz yaptı. Allah devletimizden razı olsun. Bize kira yardımı yaptılar. İşte bu evleri de bize verdiler. Çok şükür tertemiz evlerimiz. Öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza böyle bir imkan bize tanıdığı için çok çok kendisine teşekkür ederiz. TOKİ'ye de Allah razı olsun. Canla başla çalıştılar, bitirdiler.